İyen dur bakalım. Bisikletin Volta VSM mi?
Evet abi.
Neler var bisikletinde?
Abi yazılım var. Artı beyin artı akü. Modifiyeler yaptım. Kornalar var.
Modifiyeler yaptın.
Evet.
Kornan çalıyor mu peki?
Yok abi, aküye bağlattıramadım daha ama yapmayı düşünüyorum.
Bağlattıramadın.
Dedim var.
Şimdi burada böyle bir ayıcığım var.
Hoparlörüm var.
İlk defa gördüğüm bir şey, buraya ayaklık koymuşsun.
Ayaklık hem koruyor abi hem ayaklarımı.
Ayaklarını koruyor.
Evet.
Arkada Türk bayrağın var.
Evet abi.
Gayet güzel. Koku olarak bunu kullanmışsın.
Evet.
Peki bisikletine beyin, kara beyin mi taktırdın?
Evet abi.
Kaça kadar gidiyor?
Abi yokuş aşağı zorlasan 60, düz yolda 45 falan.
Düz yolda 45 gidiyor.
Evet.
Oo. Peki 45 yaptığın zaman aküsü çabuk bitmiyor mu?
Abi evet, öyle durumlar var da mesela bunları 100-130 yapanlar var. Öyle hem motoru zarar veriyor hem beynini falan yakıyor. O yüzden ben de çok fazla yapmadım da evet birazcık aküden yiyor, bir de menzilini kısaltıyor.
Hmm. Menzilini kısaltıyor.
Ama çok değil. Mesela 40 kilometre menzili varsa 35 falan yapar.